Evet gençler, tekrardan hoş geldiniz. Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemleriyle konularımıza devam edelim. Nasıl yapılıyormuş peki çarpma ve bölme işlemi? Bir bakalım bakalım. İlk olarak kök A ve kök B şeklinde iki farklı sayımız var. Bunları çarpacağız. Burada kökler kendi aralarında çarpılacak. Mesela kök üç ve kök iki sayısını kendi aralarında çarpmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Kökün içindekiler çarpılacak ve dışarıda kök kalacak. Kökü yazdım. İçindeki üç ile ikiyi de çarptım. altı sonucunu verdi. Yan yana üç tane farklı köklü ifade bu şekilde yazıldığı zaman da mesela kök üç, kök iki ve kök dört sayılarımız olsun. Bu sayıları çarpmak istiyorum. Sonucumuz kökün içinde üç çarpı iki çarpı dört olacak. Yani kök yirmi dört olacak. Peki böyle sayılarımız a kök b ya da x kök a, y kök b şeklinde olduğu zaman ne oluyor? Burada kökün dışındakileri kendi aralarında, yani x ile y'yi x çarpı y şeklinde, kökün içindeki a ve b'yi ise kök A B şeklinde kendi aralarında çarpacağız. Mesela üç kök iki sayımız olsun ve dört kök beş sayımız olsun. Bunları çarpmak istiyorum. üç ile dördü kendi arasında çarpacağım. on iki yazacağım. iki ile beşi de kendi arasında çarpacağım ve kök on yazacağım. Sonucumuz böyle olacak. Peki bölme işleminde ne oluyor? Eğer iki sayıda böyle kök içerisinde ve arasında bölme varsa kök A bölü kök B var. Bu durumda kök A ve B'yi kendi içerisine alacak. Mesela kök üçü kök ikiye bölmek istiyorum. Çok aynı sayıları örnek verdim ki aklınızda bulunsun. Bunun sonucu kök dışarıda olacak. üç bölü iki ise içeride olacak. Yine A kök B şeklindeki sayılarımız veya x kök A, y kök B şeklindeki sayılarımızda da çarpma işleminde yaptığımız gibi kökün dışındakileri kendi arasında bölüyoruz. Kökün içindekileri ise kendi arasında bölüyoruz. Mesela üç kök iki sayımız olsun ve dört kök beş sayımız olsun. Bunları bölmek istiyorum. üç ile dördü kendi arasında böleceğim ve iki ile beşi de kendi arasında böleceğim. Şimdi bazı örneklerimiz var, onlara bakalım. Kök on iki ile kök on ikiyi kendi arasında çarpmamızı istemiş. Ne yapıyorduk? Kökü dışarı bir yazıyorduk ve on iki ile on ikiyi çarpıyorduk. Burada bir şey dikkatimi çekti. Ee, iki, iki sayıyı, iki aynı sayıyı yan yana yazmışım ve kök içine almışım. Bu iki kere yan yana yazdığım zaman on ikinin karesi olduğunu ben anlayabiliyordum artık. Üst ifadeleri biliyorum sonuçta. Ve dışarıda da kök ifadesi var. Ve biz bir önceki videoda bu ikinin bu kökü götürdüğünü öğrendik. Ve sonuç bize on iki gelecek.
Bir sonraki örneğimizde kök kırkı kök ona bölmek istemiş. Ne oluyordu bunda? Kökü dışarı yazıyordum. kırkı da ona bölüyordum. Bölelim bakalım. Kök kırk bölü ondan şu sıfırlar birbirini götürür ve dört gelir. Kök dört de kök dörde kimin karesisin diye sorduğu zaman ben diyecek ikinin karesiyim diyecek ve sonuç iki gelecek. Bir sonraki ifademizde kök üçü kök on iki ile çarpmışız. Yine yazalım kökümüzü ve içeridekileri kendi arasında çarpalım. üç çarpı on iki bize neyi verecek? Kök otuz altıyı verecek. Peki otuz altıya sen kimin karesisin diye sorduğumuzda cevap veriyor mu? Veriyor. Ben diyor altının karesiyim. Bir sonraki de bölme var. sekiz kök yetmiş ikiyi dört kök ikiye bölmek istiyormuşuz. Ne yapıyorduk? sekiz ile dördü kendi arasında bölüyorum ve kök yetmiş iki ile ikiyi kendi arasında bölüyorum. Baştaki sayılar kökün dışındakiler kendi arasında, kökün içindekiler kendi arasında. sekizi dörde böldüm iki, yetmiş ikiyi ikiye böldüm kök otuz altı ve buradan az önce de görmüştük mesela kök otuz altı altıya eşitti. iki çarpı altı olacak ve sonucumuz on iki olacak. Bir sonraki örneğimizde üç kök iki ve beş kök iki vardı. Böyle olduğunda ne yapıyorduk? Kökün dışındakileri kendi arasında çarpıyorduk. Kökün içindekileri kendi arasında çarpıyorduk. üç ile beşi çarpalım. üç ile beş on beşi bize verecek. Kök iki ile kök ikiyi çarpalım. Bu da kökün içinde iki çarpı iki yani dördü bize verecek. Ve dördü de sen kimin karesisin diye sorduğunda zaten ikinin karesiyim diyecek. on beş çarpı ikiden sonucumuz otuz gelecek. Aşağıdaki böyle e, üçlü çarpımlarda ne yapıyorduk? Hepsini kendi arasında çarpabiliyorduk değil mi? Şöyle kocaman bir kök işareti yazıyorum. İçeriye üçü yazıyorum, beşi yazıyorum ve on beşi yazıyorum. Bunları çarptığım zaman kök iki yüz yirmi beş gelecek. Ve iki yüz yirmi beşe de sen kimin karesisin diye sorduğum zaman bakalım on beşin karesiyim ben diyebilecek. Bunu artık öğrenelim. Tam kare ifadeleri unutmayalım. Peki burada bir sonraki örneğimizde böyle enteresan bir şey var. bir bölü kök ikiyi bir bölü kök sekize çarpmak istemiş. Böylelerinde zaten kesirlerle çarpmayı biliyoruz. Ne yapıyorduk? Üstleri kendi arasında çarpıyorduk. bir çarpı bir bir ve altları da kendi arasında çarpıyorduk. Kök iki çarpı kök sekiz. Şimdi artık aynı şekilde devam edebilirim. Paydaya bakalım. Kök ikiyi kök sekizle çarpmam gerekiyor. bir aynı kalsın. Kök ikiyi kök sekizle de aynı kök içinde böyle çarpıyorduk. Bu da bir bölü kök on altı gelecek. Kök on altıya sen kimin karesisin diye sorabiliyoruz. Bize diyor ki ben dördün karesiyim. O zaman sen de bir bölü dörtsün diyebiliyoruz. Peki şimdi çarpma ve bölmeyi öğrendik. Ama bakalım toplama ve çıkarma da bu kadar kolay mı? Çarpma ve bölme gayet kolaydı değil mi? Ne yapıyorduk? Dışarıdakileri kendi arasında çarpıp bölüyorduk. İçeridekileri kendi arasında çarpıp bölüyorduk. Toplama çıkarmada ise bize bir şey lazım.
Kök içindeki sayılar aynı olması lazım. Mesela bakın burada a kök x ve b kök x sayıları var. Burada bakıyorum ben bu x sayıları aynı sayılar, kökün içindeki sayılar. O zaman diyorum ki ben bu dışarıdaki a ve b'yi kendi arasında toplayabilirim ve kök x'e aynen kalır. Mesela örnek olarak üç kök iki sayımız var olsun ve biz bunu beş kök iki sayısıyla toplamak isteyelim. Bakalım bakalım öncelikle ne sormam gerekiyordu toplama ve çıkarmada? Bu kökün içindeki sayılar aynı mı? Kök iki ve kök iki aynı sayılar. O zaman ben bu dışarıdaki üç ile beşi kendi aralarında toplayabilirim. Ne yapacağım? üç artı beş kök iki diyeceğim. üç ile beşi topladığımda sekiz kök iki olacak mesela. Çıkarmada da yine aynı şekilde. Bakıyorum ben bu kök y'ler aynı. O zaman diyorum bu c ve d'yi kendi arasında buradaki gibi çıkarabilirim. Mesela bu sefer beş kök ikiden üç kök ikiyi çıkarmak isteyelim. Bakıyorum kök ikiler aynılar. O zaman beşten üçü çıkaracağım. Başa yazacağım sadece. beş eksi üç kök iki diyeceğim. beşten de üçü çıkardım. iki kök iki olacak. Ha bu arada sakın diyeyim. Bu kökler içerisindeki kök beş ve kök iki aynı olmadığı zaman böyle beş ile ikiyi toplayıp kök yedi gibi şeyler yazmıyoruz. Veya işte kök sekiz ve kök dört var. Bu kök içindeki sekiz ile dördü çıkarıp da dört falan bulmuyoruz. Vallahi hayatımız kayar. Şimdi biz her sayıyı böyle kök içinden çıkaramıyorduk değil mi? Burada a sayısı var. Bu a'ya sen kimin karesisin diye sorduğumda ben bir sayının karesiyim diyemiyorsa bu a böyle kalıyordu, dışarı çıkamıyordu. Ama biz bunu çarparak bir sayılarla kökün dışına çıkarabilmeyi öğreneceğiz. Örneğimize baktığımız zaman kök beş en az hangi sayıyla çarpılırsa doğal sayı olur diye soruyor. Buradaki beşi çarpanlara ayırabilseydim hangi sayıyla çarpacağımı bulabilirdim ama beş asal bir sayı olduğu için çarpanlara ayıramıyorum. O zaman tek çare kök beşi tekrar kök beş ile çarpmak. Kök beşi kök beş ile çarptığım zaman ne oluyor? Kök yirmi beş oluyor. Kendi aralarında beş ile beşi çarpıyordum. Ve yirmi beşi artık sen kimin karesisin diye sorabiliyorum. Ben diyor beşin karesiyim. Mesela soruda böyle olduğu zaman artık bu kök beşi kökün dışına beş diye çıkarabileceğiz. Mesela bir sonrakinde kök on sekiz var. Bu sefer çarpanlarına ayrılabilen bir sayı. Kök on sekiz kök dokuz çarpı iki olarak yazılabilir değil mi? Burada bakıyorum bu dokuz dışarı çıkabilir ama iki çıkaramaz. Bu ikiyi de dışarı çıkarabilmek için ben bu sayıyı tekrar kök iki ile çarpacağım bu sefer. dokuzu dışarı çıkardığımda üç olacak. Kök iki ile kök ikiyi çarptığımda dışarı çıkardığımda iki olacak ve sonuç üç kere ikiden altı gelecek mesela. Bir de böyle kökün içine ondalıklı sayılar gelebiliyor. Kök sıfır virgül sıfır dört sayısı var mesela elimizde örnek olarak. Ondalık gösterimi Kesir olarak yazıyormuşuz. Daha sonra da bu kesri bölme işleminde yaptığımız gibi kökün dışına çıkaracağız. Mesela sıfır virgül sıfır dört sayısı aslında neydi? dört bölü yüz demekti değil mi? Ve dışında da bir kök var. Yani kök sıfır virgül sıfır dört sayısı aslında kök dört bölü yüz demek. Şimdi bundan sonra iki yolum var. Bu dört ile yüzü sadeleştirebilirim. Veya fark ettiğim üzere dört ile yüz de tam kare sayı. İkisini ayrı ayrı dışarı çıkabilirim. İkisini de deneyelim. dört ile yüzü sadeleştirdiğimde kök bir bölü yirmi beş elde edeceğim. Ve bu bir bölü yirmi beş bir, birin karesi, yirmi beş de beşin karesi bir bölü beş şeklinde dışarı çıkabilecek. Onun dışında ikinci yol dersek bu sefer kök dört bölü yüz var. dördü bir dışarı çıkacağım. iki, yüzü bir dışarı çıkaracağım. on olacak. Ve iki ile onu bu sefer sadeleştirdiğimde yine bir bölü beş sonucunu elde edeceğiz. Bir diğer örneğimizde bir virgül altmış dokuz sayısını kök içine almış. Bu nasıl çıkar diye sormuş. Öncelikle ne yapıyorduk? Bu ondalıklı sayıyı kesir haline getiriyorduk. bir virgül altmış dokuz sayısı yani kök bir virgül altmış dokuz eşittir diyeceğim. Kök yüz altmış dokuz bölü yüze eşit. Değil mi? Bu sefer iki yoldan da yapmayalım. Sadece birini kullanalım. yüz altmış dokuz bir tam kare sayı ve on üçün karesi. yüz ise bir tam kare sayı yine onun karesi. Ve buradan da sonucumuz on üç bölü on şeklinde gelecek. Evet, bu videodaki konularımız da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.